Geleceksen bir gün bana haber vermeden gel.
Gündüzler gece
Üç kez çal kapıyı.
muhtacı muhtacım öyle olmasın ayrılık.
Sen olduğunu bileyim. Beş dakika bekle. Hazırlanıp geleyim. Açmazsam kapıyı sakın dönüp gitme. Ben senden önce kimseyi beklemedim ki. Tüm hoyratlığınla kır kapıyı. Dikkatlice bak. Her yerde olabilirim. Heyecandan dilim tutulmuş olabilir. Gözlerimden sevinç gözyaşları sel gibi akabilir. Ya dizlerim? Onlar da titriyor olabilir. Kalbim çok hızlı çarpabilir, hatta durmuş da olabilir. Panik yapmadan gir içeri, sıkı sıkı sarıl bana. Sana ihtiyacım var. Beni yanından ayırma.